Merhabalar, bugün size Stanford Üniversitesi hakkında yapılan araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Leland Stanford Junior Üniversitesi ya da bilinen adıyla Stanford Üniversitesi, ABD'nin Kaliforniya eyaletinde San Francisco'nun 40 km güneydoğusunda bulunan özel bir üniversitedir. Üniversite şu anda dünyadaki en büyük bütçeye sahip 3. üniversitedir. Stanford, öğrenci, mezun ve öğretim üyelerinin çok sayıdaki buluş ve atılımları arasında Sun, Cisco, Google, Yahoo, HP, IP de bulunmaktadır. Silikon Vadisi'nin öncüsüdür. ABD ve dünya çapındaki üniversitelerin sıralandığı US News and World Report ASC listesinde Stanford Üniversitesi 6. sırada yer almaktadır. Uluslararası akademik sıralama yapan saygın kuruluşlar tarafından tüm dünyada sürekli olarak ilk üçe girmeyi başarmıştır. Stanford Üniversitesi'nin özelliği çok farklı alanlarda açtığı tüm bölümlerin bölüm bazında yapılan sıralamalarda en üstlerde yer almasıdır. Stanford Üniversitesi demiryolu şirketi sahibi bir iş adamı ve aynı zamanda Kaliforniya valisi olan Leland Stanford ve eşi Jane Stanford tarafından kurulmuştur. Üniversitenin adı çiftin tek oğulları olan ve 16 yaşında tifodan ölen Leland Stanford Jr.'dan gelir. Stanford Üniversitesi 32 kilometre karelik bir alana kurulmuştur. Kampüste kurulmuş bir göl, alışveriş merkezi, büyük bir stadyum, kapalı ve açık yüzme havuzları, tenis kortları, yiyecek içecek merkezleri, mimari açıdan son derece ilgi çekici yapılar, çok sayıda Rodin heykeli, golf sahaları, kütüphaneler, 2 adet ilkokul, çocuk bakım merkezleri ve akademik birimler bulunur. Kampüsün geniş olması nedeniyle öğrenciler için yaya olarak dolaşmak güç olsa da düzlük bir alana kurulmuş olması ve yerleşkeye ev sahipliği yapan Palo Alto kentinin yaz-kış ılıman iklimi sayesinde bisikletle kampüsteki tüm birimlere ulaşmak mümkündür. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın. Hoşçakalın.